Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili akrepler, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Hazırsanız şöyle sizler için yedi on dört Mayıs tarihlerine niyet aldım. Dilekler tutulsun, fincanınıza odaklanın. Hazırsanız ben de fincanımı açıyorum. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir bakalım sevgili akrepler. Şöyle sizler de bakın fincanınızın içine arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, birisi için üzülmüşsünüz ama siz şöyle diyorsunuz. Keşke onun için üzülmeseydim, yani onun için üzülmeye değmez, gerek yokmuş bu kadarına diyorsunuz. Bir pişmanlık var içinizde. E, artık kendinizi üzmek istemiyorsunuz, kararlısınız arkadaşlar. Biraz böyle e, arkadaşlar bugünlerde sanki bir telaşınız da var gibi. Birisiyle konuşmaya hazırlanıyorsunuz. Önemli bir konuşma, önemli bir görüşme, iş görüşmesi olabilir. Bu güzel geçecek. Bir de size arkanızdan böyle işler çeviren, arkanızdan konuşan, bir şekilde bu negatif davranışları olan bir insanın farkındasınız. O böyle sizin farkında olmadığınızı düşünüyor arkadaşlar. Ve bu kişi sizin için hep böyle kötülük diliyor. Sanki hep diyor ki işte bakın diyorum ya hani yakında bir görüşmeniz var. Mesela o durumla ilgili diyor ki işte kötü geçse. Hani sanki beklentileri hep bir negatif. Ya da bir kuyunuzu kazıyor bu insan. Yani düşmenizi bekliyor gibi. O kadar yakın görünüyor ki size yani. Ama e, onun umduğu şey olmayacak arkadaşlar. Elinizde bir anahtar tutuyorsunuz. Sanki çok böyle hayatınızda kilit olmuş, kilitlenmiş şeyleri açmaya çabalıyorsunuz, açmaya çalışıyorsunuz. Nedir bu? Hani işle ilgili mi bir şeyler yolunda gitmiyor, aileyle mi, haneyle mi? İşte neyle ilgili yolunda gitmiyorsa böyle elinizde bir anahtarı sıkı sıkı tutmuşsunuz. Ee, ve sanki diyorsunuz ki artık bir şeyleri çözeceğim. Hani o kilitleri, bunu mecazen söylüyorum. Hani o kilitleri açacağım. Yani e, biliyorum diyorsunuz. Hani çare nerede, çözüm nerede biliyorum. Ben diyorsunuz başaracağım, çözümleyeceğim diyorsunuz. Kendinize güveniyorsunuz ve gerçekten bunu da yapacaksınız akrep burçları olarak. Biri var, ayrılık yaptığınız biri, uzak olduğunuz ama kalbiniz, gönlünüz ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz. O kişi Ee, yanında birisi olabilir. Hepiniz için demiyorum ama bir üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkisi olabilir karşı tarafta. Ve onun e, bakın bazı sözlerine duruyor, sanki boyun eğiyor. Bazı şeylere kendini mecbur hissediyor. Ama arkadaşlar aklı, fikri, gönlü, kalbi sizde olan bir insan bu. Ve boynu bükük sürekli, hiçbir şeyden keyif almıyor. Dışarıya öyle hani sanki mutluymuş gibi gösterse de aslında mutsuz, içinde bunalmış, hiçbir şeyden keyif almıyor. Sürekli sıkıntıda. Böyle bir insan gösterdi. Ee, ve sanki e, bu kişi bir sürpriz bir haber e, yapacak. Yani bir haberi, bir mesajı, bir iletişimi olabilir. Sürpriz bir şey olacak arkadaşlar bu kişiden size. Sürpriz bir adım, sürpriz bir hareket olacak. Ya çok şey beklemiyorsunuz. Biraz umutsuz gördüm ama size. Yani ne aşktan bir şey bekliyorsunuz, ne böyle hayatta böyle hani bir şeyler istediğim gibi gitmiyor demişsiniz. Çoğunuz bunu düşünmüşsünüz, bunu söylüyorsunuz. Ama bir şeylerin değiştiğini göreceksiniz yakında. Sanki böyle her şeyin değişeceği o nokta gelir ya. Hani böyle insan tükenmiş hisseder, artık böyle son noktaya gelmiş hisseder ama aslında her şeyin değişeceği yer orasıdır. E, aynen o her şeyin değişeceği yere gelmişsiniz akrep burçları olarak. Bazılarınız için diyorum iş yükselişi yapabilirsiniz. Böyle ani bir e, sıçrama hayatınızda. Sıçrama nedir arkadaşlar? Bunu mecazdan söylüyorum. Çok hızlı gelişen yükselişlerdir. Bazılarınız için böyle olacak. Bazılarınızın e, varsa evliyseniz eşi böyle bir durum yaşayacak. Ya da siz yani bireysel olarak böyle bir şey yaşayacak olabilirsiniz. Yani bir işte bir yükselme, maddi kazançlarda artma, bir şeylerin değişmesi, iyileşmesi söz konusu olacak sevgili akrepler. Gözler üzerinizde, dikkat çekiyorsunuz da en çok e, ya böyle bir <clears throat> arkadaşlar çok iyi bir dostluğunuz varsa birisiyle o kıskanılıyor. Ya böyle çok iyi, iyi böyle bir partneriniz varsa o kıskanılıyor. Çünkü bakın yanınızdaki insanla birlikte gözler üzerinizde diyor. Yani sizin yanınızda biri var. E, bu kişiye çok iyi bir dostunuz dediğim gibi ya şey de olabilir, iş arkadaşınız da olabilir. Yani ya da partneriniz arkadaşlar ama gözler üstünüzde. Bir kıskançlık var. E, tabii bunu çok önemsemiyorsunuz. Ya birçok şeyi aşmışsınız arkadaşlar. E, kimseye de böyle taviz vermek istemiyorsunuz. Kendi önünüze baktığınızı görüyorum. İki kişi var yanınızda, çekiştiriyorsunuz onları sürekli ama hani ben bir şeyler yapıyorum, sizin de iyiliğinizi istiyorum diyerek onları da böyle destekliyorsunuz. <clears throat> Ailenizden iki kişi olabilir ya da sevdiğiniz iki kişi olabilir sevgili Akrep Burcu dostlarım. Şöyle tabağımıza da bakalım.
Dilekler tutulsun arkadaşlar. Şöyle niyetinize odaklanın. Dileğiniz olacak. Dileğiniz bir kişiyle ilgiliyse özellikle çok yakın. Eğer bir iş veya maddi bir konuyla ilgiliyse dileğinizin arkadaşlar iki vakti var. İki hafta olabilir, iki ay olabilir ama iki ay bile sürmeyebilir. Çünkü yakın bir süreç gibi de özellikle. Ve e, dileğinizin gerçekleşmesiyle büyük bir ferahlık yaşayacaksınız sevgili akrepler. Şimdi e, yakın gelecekte böyle bir yola gitme durumunuz var. Güzel ama bu yol açık, aydınlık, gayet ferah arkadaşlar. Ee, birisinin söylediklerini duyabilir, kızabilirsiniz ama şey, şöyle bir şey söyleyeceğim. Size gelen her laf, her söz doğru değil bu ara, bilginiz olsun. Özellikle bu hafta. Yani işte gelip size birisi derse ki bak senin arkadaşın senin hakkında böyle bir şey konuştu. Bunu çok netleştirmeden arkadaşlar inanmayın. Ara bozucu birileri konuşacak. Ara bozucu birileri çalışacak bu ara. Bu hafta özellikle. Duyduklarınıza hemen inanmayın. Bir ardını araştırın. Net olun. Yani gerçekten böyle bir şey demiş mi ya da böyle bir şey olmuş mu? Yani sizin kulağınıza gelen her konuyla ilgili. Sadece bu, bunu bir örnek olarak verdim. Netleşin. Özellikle kişiler hakkında şöyle yaptı, böyle yaptı, şöyle oldu, böyle oldu gibi durumları e, dikkat edin arkadaşlar. Oralarda size yalan yanlış şeyler söylenecek. E, zaten anlayacaksınız, çözeceksiniz. Yani erli geçli durumları. E, mutlu olduğunu düşündüğünüz, ayrılık yaptığınız bir insan mutlu değil diyor bakın burada yine. Bir konuşma olacak aranızda. Çok da samimi olacak. İkiniz de içten bir şekilde konuşacaksınız. Bir diyalog kurulacak yakında. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.